Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik bir pişi tarifiyle geldim. Mayasız, hızlıca yapabileceğiniz ve sadece bir bardak süt ve un gerektiren çok kolay bir tarif oluyor. Ee, balon gibi de e, çok güzel kabarıyor, pişiyor. Mutlaka deneyin diyor ve tarife hemen başlıyorum. Bir bardak klasik su bardağıyla bir bardak sütümüzü kasemize aldık. Üzerine yine aynı bardakla iki buçuk su bardağı unu ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozunu ekliyoruz. Tuz atmak isteyenler bir çay kaşığı tuz ekleyebilirler. Ben tuz atmadım. Reçelle, balla yemek isteyenler olur diye. Tuzsuz yapacağım. Dediğim gibi tuz atmak isteyenler tuzunu bir çay kaşığı atabilirler. Hemen hamurumu yoğuruyorum, toparlıyorum. Hızlı bir şekilde yoğura, yoğrulan, çabuk toparlanan bir hamur. Hiç bekletmeden hafifçe tezgahımı unlayıp merdane yardımıyla genişçe açıyorum. Açabildiğim kadar e, açacağım. Çok fazla inceltmemize gerek yok. Oklava o yüzden kullanmıyoruz. Merdane ile şu şekilde şu kalınlıkta olması yeterli hamurumuzun. Büyükçe tepsi büyüklüğünde açıyoruz. Kenar kısımlarını da incelttikten sonra istediğimiz şekilde kesiyoruz. Çay bardağıyla kesebilirsiniz. Bıçakla kesebilirsiniz. Kare kare küçük parçalar halinde keseceğim. Çok düzgün kesebildiğim de <laughs> söylenemez. Yamuk yumuk kesmişim. Ee, hem kameraya bakıyorum çekim için hem kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden e, çok düzgün gitmiyor bazen kestiğim şeyler. Siz daha güzelini, daha iyisini inanın e, benden daha iyi yaparsınız. Buna eminim. Gördüğünüz gibi kare parçalar haline getirdim. Yağımı da ocağa aldım, ısınmaya bıraktım. Isınmış olan yağımı hemen şu şekilde hızlıca kenar kısımlarından kaldırıp, hamurumuzun yapışmayacak kıvamda olması da önemli. Tezgahı bu şekilde açtıktan sonra yapışmaması çok önemli arkadaşlar. Onun için e, hamurunuz sert kıvamda olmalı. Cıvık bir hamur olmay- olmayacak. Bayağı güzel mantı hamuru gibi sert bir e, hamur olacak. Hemen ısınmış olan yağın içerisine bırakıyorum. Hemen pişmeye başlıyorlar. Çok çabuk pişiyor zaten arkadaşlar. Bunu yapmanız yani on on beş dakikanızı almaz. Çok güzel de kabarıyor. Asla da yağ çekmiyor. Ee, yumurta da kullanmanız gerekmiyor. Gerçekten oldukça pratik. Ee, evdekilerin de seveceğini düşündüğüm güzel bir tarif. Benimkiler seviyor.
Hafta sonu kahvaltısı için şipşak hazırlayabileceğiniz güzel bir pişi tarifi. Hemen kızarmaya başladıktan sonra şu şekilde çeviriyorum. Çevirdikten sonra da tabii tamamen kızarmış olanlara yağ, e, havlu kağıt serdim, tabağıma alıyorum. Yağ çekmiyor ama alırken damlayabiliyor yağlar. O yüzden havlu kağıdınız varsa sererseniz iyi olur. Hepsini bu şekilde hızlı bir şekilde kızartıyorum. Kızardıktan sonra hepsi servise hazır. Şimdi toplamda ne kadar çıktığını da göreceksiniz. Evet, bayağı da bereketli bir servis tabağı dolusu e, pişi çıkıyor bakın. Hiç yağ çekmiyor neredeyse. İçi de balon gibi puf puf kabarık, yumuşacık, lezzetli, güzel bir pişi oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugün de beni izlediğiniz için gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Elimden geldiği kadar güzel tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.